Mühim bir hakikat var. Hulusi Bey'e hitaben yazılmış mektup. Bi ismen mişi sebbi bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi'adedi hisabi ebced. Hisabi ebced a'dadi huruf ma qara'tehu min eczai Risaletin Nur. Sevgili kardeşim, seni teşvik için değil. Çünkü teşvikte muhtaç değilsin. Hem medar-ı fahr olmak için değil, çünkü fahır ise ucup ve riyaya medardır. Belki sana medar-ı şükür olmak için diyorum ki, sen ve Hakkı Efendi benim için yüz ciddi talebe hükmüne geçtiniz. Yüz ciddi talebe hükmüne geçtiniz. Hatta diyebilirim ki, kader ilahi beni bu yerlere göndermesi, sizleri şu vazife-i kutsiyede uyandırmak içinmiş. Şimdi şu zamanda iman-ı tahkikinin dersini vermek pek büyük bir fazilettir ve kutsi bir vazifedir. İman-ı tahkiki taşıyan bir mümin, çok müminlere bir noktayı istinad olur. Dayanma noktası olur ki, şuursuz olarak avam mümininin o iman-ı tahkiki sahibinin kuvvet-i imanına istinad ederek kuvve-i manevileri kırılmaz, dalaletlere karşı dayanırlar. İşte şöyle bir derste bulunduğumuz için Cenab-ı Hakk'a şükretmelisiniz. Ben de Cenab-ı Hakk'a yüz binler şükrediyorum ki <clears throat> o kuvvetli omuzlarınız yüküm altına girdiği için zayıf omuzum ağırlıktan kurtulup ruhum rahat etti. İstirahat bulunan, istirahat bulan ruhum size takdirkârane ve minnettarane bakıyor. Ve mesuliyetten kurtulan kalbim de muvaffakiyetinize dua ediyor. Ve icra-i vazife için çok düşünmekten kurtulan aklım da sizi tebrik ediyor. Ben şu vazife-i kutsiyede bilmeyerek istihdam olunurdum. Siz bilerek hizmet ediyorsunuz. Bahtiyarsınız. İnşallah niyet-i haliseniz benim müşevveş niyetimi dahi tasih edecektir. Şimdi başka birkaç noktayı size beyan ediyorum. Evvelen yazdığım bazı şeylere dair fikrinizi soruyordum. Maksadım gördüğüm hakikat acaba hakikat mıdır diye sormuyorum. Ya belki hakikate açılan yol acaba umuma yol olabilir mi diye, acaba umuma yol olabilir mi diye soruyorum. Çünkü umumun telakkisini sizin kadar bilmiyorum. Saniyen misafir müftiye ve Şeyh Mustafa'ya size gönderilen mektubun birer suretini verdiğin için iyi ettiniz. Hatta bana da bir suret gönderiniz.
Hem biraderzadem olan müftünün, o müftünün oğluna deyiniz ki benim tarafından ahiret kardeşim ve Kur'an hizmetinde arkadaşım ve meşreben, cela, meşreben celalli olan pederine yazsın. Selam, duamla beraber ondan istiyorum ki beraber götürdüğü Envar Kur'aniye'nin suret-i intişarları için irşat ve nasihatında فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا ayetindeki lütfu irşadı kendine rehber etsin. Rabian sorduğum suallere dair yanımda kitap bulunmadığı için Hanefi ulemasının kavillerini ve hadisin rivayetlerini şimdilik bilmiyorum. Fakat bence böyle efdaliyet meselesinde kabul-ü ammeyi ihsas eden adet-i cemaat medarı tercihtir. Adet-i İslamiye nasıl gelmiş o daha efdaldir. Birinci sualiniz, eğer Kur'an okunurken namazın tesbihatın, namazın tesbihatın tetimmesi ise kıbleye karşı duranlar vaziyetlerini bozmamak evladır. Yalnız müezzinin önündeki adam arkasını çevirsin yahut çekilsin. Eğer Kur'an müstakil olarak okunursa okuyana karşı teveccüh etmek evladır. Okuyana karşı teveccüh etmek evladır.
Teveccüh etmek.
Hem cihat-ı sitte ile mukayyet olmayan ruh kulağıyla dinleyen adam kıbleye teveccüh, karşı teveccüh etse ve cismani kulağıyla dinleyen adam okuyana karşı teveccüh etse evladır. Bak bir daha okuyorum. Cihat-ı sitte ile mukayyet olmayan ruh.
Tabii her taraf
Altı cihetle mukayyet olmayan ruh, kulağıyla dinleyen adam kıbleye karşı teveccüh etse ve cismani kulağıyla dinleyen adam okuyana karşı teveccüh etse evladır.
evladır.
İkinci suali, cemaatin iştiyakına ve okuyanın niyetine göre efdaliyet tahavvül eder. Bu ikinci sual, sabah akşam namazlarından sonra Sure-i Haşr'ın sonunda Huvellezî'den başlamak üzere sünnet olan La yestevî'den başlanması efdaliyeti terk olur mu diye sormuşlar. Cemaatin iştiyakına ve okuyanın niyetine göre efdaliyet tahavvül eder.